Hepinize merhaba arkadaşlar. Para Biyolojisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere dört farklı halka arzımız vardı. Bugün sizlerle bu halka arzlarda neler olmuş, hangisi başlamış, hangisi bitmiş, ne kadar dağıtılmış bunlara bakacağız. Ne kadar tavan yapabilir, ne zaman tavan bozabilir, bunlar hakkında da ufak yorumlar yapacağım. Videomuza geçerken öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu yeni halka arz olmuş şirketler işleme başladıktan birinci, ikinci gün sonra eğer tavan bozmazsa sizlere günde üç defa dört defa derinlik analizi atacağım arkadaşlar. Bu derinlik analizlerine göre de ne zaman tavan bozabileceğini az çok hep birlikte öngörmüş olacağız. Tabi söylediğim gibi ilk günden tavan bozmazsa, çünkü ilk gün tavan bozabileceği ihtimali hepsi için var ve tavan bozup bozamayacağını da kimse bilemez. Anca ilk günün açılışından birkaç dakika önce sizlere bildiririm fakat bunun da çok faydası olacağını düşünmüyorum. Zaten ilk günden tavan bozacaksa bir önceki gün çıkma ihtimaliniz yok. Bu derinlik analizlerini de arkadaşlar hem Twitter hesabımızdan hem de Telegram'dan paylaşıyorum. Aynı zamanda da burada Facebook'ta Para Biyolojisi isimli bir kanalımız var. Buraya da gelebilirsiniz. Buradan da paylaşıyorum arkadaşlar. Dilerseniz piyasaları çok ufak değerlendirip ondan sonra da halka arzlarımızı inceleyerek videomuzu bitirelim. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere gümüşte çok büyük bir fırlama oldu bugün. Şu şekilde günlüğe alalım. Gümüş ve altındaki bu fırlamaların sebebi bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere zaten altın desteğine gelmiş. Fakat Amerika'dan gelen veriler dolayısıyla bugün gümüş ve altında bir yükseliş gözüktü. Türk lirası kısmını söylemiyorum arkadaşlar. Türk lirasının değer kaybetmesinden dolayı zaten hepsi değerleniyor. Fakat altın ve gümüş dünyada dolar bazında da değerlendi. Burada ise dolar endeksinin düştüğünü görebiliyoruz. Yine bu Türkiye'de değil arkadaşlar. Dolar endeksi yani D X Y dünyada diğer para birimlerine göre ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor doların. Amerika'dan gelen veriler resesyona doğru bir giriş olduğunu gösterdiği için burada dolar endeksinde düşüş, altın ve gümüşte de yükseliş göze çarptı. Yine petrolde de yüzde üçlük bir düşüş var arkadaşlar. Bu da çok büyük bir sayı. Biz ise ucuzdan bunları toplamaya bakacağız. Gördüğünüz üzere en son iki bin yirmi birde oralarda olmuş diyebiliriz. Bu bölgeler petrol için ucuz ve toplanabilir bölgeler diye düşünüyorum. Kripto paralar tarafında ise arkadaşlar bildiğiniz üzere Amerika Binance'e dava açtı. Onun dolayısıyla da burada B N B'nin tam desteğini kırdığı noktada dava açılması sebebiyle hacimsizlikten dolayı bu şekilde sert bir mumla karşılaştık. Ardından tepki alımları geldi fakat yine korkudan dolayı satanlar çok olduğu için yine düşüş geldi. Şu anda belirsizlik devam ediyor. Bitcoin ve Ethereum'da yüzde bir, yüzde ikilik bir yükseliş göze çarpıyor arkadaşlar. Burada Nasdaq yani Amerika teknoloji hisseleri uçtu gitti. Biz ise buralardan beri bunu topluyoruz arkadaşlar. Borsa İstanbul uçmuşken buralara geçtik. Burada ucuzdan topladık. Burası uçtu. Yani dünya piyasalarında o kadar çok yatırım alanı var ki bir tanesi yükselmişken diğer düşük kalanlara geçtiğimizde biz de sürekli kazanç sağlıyoruz diyebiliriz. Yine S and P beş yüz ve U S yüz de şu an artıda arkadaşlar. Türkiye'de dolara bakalım yirmi üç otuz üç civarında, Euro ise yirmi beş on dokuz. Bizim borsamız ise arkadaşlar bugün eksi sıfır nokta on üçte kapattı. Yani açıldığı yerde kapattı diyebiliriz. Ve geçelim halka arz haberlerimize. Burada gördüğünüz üzere katılım evimin talep toplama tarihi bitmiş arkadaşlar, altı yedi Haziran. Aynı şekilde Pasifik Eurasia'nın da altı yedi Haziran'dı. Bugün devam edenler ise A bir Capital yedi sekiz dokuz Haziran, yani yarın da devam edecek. Ve Forte Bilgi İletişim'inde bugün halka arzı talep toplaması başladı. Forte Bilgi İletişim bütün bankalarda bulunuyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Borsa İstanbul'da işlem yapmaya yetkili bütün bankalarda ve yatırım kuruluşlarında. Fakat Forte'yi alamadım alamadım diye mesaj atan çok oldu Telegram hesabımızda. Bunu arkadaşlar normal Z borsaya giriyorsunuz. Yani ziraat kullanıyorsunuz ya da hangi aracı kurum kullanıyorsanız normal herhangi bir hisse alacakmış gibi yukarıya Forte yazıyorsunuz arkadaşlar piyasalar kısmından veya hisse alım kısmından, sizin uygulamanızda nasılsa. Oraya Forte yazdıktan sonra forte nokta H E yazıyor. Ona oradan talepte bulunuyorsunuz. Yine ne kadarlık almalıyım diye düşünüyorsanız arkadaşlar Telegram hesabımızda bunu paylaştık. Oraya girip onu da öğrenebilirsiniz. A bir Capital'in ise başvuru yeri olarak arkadaşlar her yerde yok. Benim burada gördüğüm Akbank ve Yapı Kredi'de yok. Sizin de siz de bankanızdan bakıp göremezsiniz. Yorumlarda yazın. Hepimiz bilgilenelim hangi bankalarda olmadığını. Burada hangilerinin olduğunu görebiliyoruz. Fakat çok kalabalık olduğu için hangisinin olmadığını bilmek daha zor. Burada zaten bütün haberleri kanalımızdan duyurduğumuz için buradan ilerlememiz yeterli olacak arkadaşlar. Yine aynı şekilde Telegram'dan da duyuruyoruz. Son altı halka arza katılım sayıları şu şekilde. C V Enerji en son hatırladığınız üzere iki milyondan fazla katılım olmuştu. Oradan sonra düşüş devam etti ve katılım evimde dört yüz yetmiş dört bin kişi halka arza başvurdu. Pasifik Yatırım'da ise dokuz yüz üç bin kişi buna başvurdu arkadaşlar. Yatırımcı sayıları düşük. Bunun sebebi ise önceki halka arzların çok kötü performans sergilemesi. Bakalım bu halka arzlar nasıl performans sergileyecek. Ve yine katılım evim on iki Haziran Pazartesi günü, yani önümüzdeki haftanın açılışında işleme başlayacak. Biz de çok sıkı takipte olacağız arkadaşlar. Katılım evim işleme başladığı ilk günden itibaren biz hem Telegram hem Twitter hem de Facebook'tan derinlik analizi yaparak sizlere ne zaman tavan bozabileceğini paylaşmaya çalışacağız ve sıkıntı görürsem sizleri uyaracağım arkadaşlar. Onun için bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Burada arkadaşlar Hakan Kara'nın da şöyle bir haberi var. Yine Eurobondları ilgilendiren bir haber. Eurobondlarla ilgili de video yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Eurobondlar ülkenin yabancı parayla borçlanma aracıdır. Yani kısaca siz dolarla faiz alıyorsunuz arkadaşlar ve bu faiz de yüzde on civarı oluyor. Amerika'daki enflasyon da yüzde beş civarı olduğunu düşünürseniz bedavadan yüzde beş bir para giriyor cebinize. Tabii ki İslami açıdan faiz hassasiyeti olmayan kişiler için bu yatırım aracı. Burada ise C D S arkadaşlar tekrardan rezervlerden iki nokta beş milyar doların yakıldığı anlaşılmasından sonra yüzde beş artarak beş yüz on dokuza yükselmiş. Peki C D S nedir diye soracak olursanız buraya yazmış yine. Yabancı para borcu ödeyememe riski arttıkça yukarıda gördüğünüz gibi C D S artar. Çünkü C D S borcu sigortalamanın fiyatını temsil eder. Dış borcu yüksek, kendi parasıyla borçlanamayan ülkelerde Merkez Bankası rezervi C D S'in en önemli belirleyicilerindendir. Yani bu da demek oluyor ki C D S'iniz ne kadar yüksekse yatırımcıların size gelme olasılığı o kadar düşüktür. Dışarıdan yatırımcı gelmeyince de sizin paranız değer kaybeder ve dış borçlanma araçlarına verdiğiniz sigorta artar. Bu da ne demek oluyor? Sizin Eurobondlara verilen faiz artıyor arkadaşlar. Ve şöyle bir haber daha çıktı arkadaşlar karşıma, trajikomik. Bursa'nın Orhaneli ilçesinde emekli öğretmen doları protesto etmek için yüz dolarlık banknotu yakmış. Herkes dolarını yakmalı, hatta tüm yurtta dolar yakma seferliği ilan etmeli şeklinde de burada öğretmenin mi yoksa paylaşan kişinin mi sözü olduğunu bilmiyorum. Fakat dolar yakılırsa arkadaşlar dönüşümdeki dolar miktarı azalacağı için, doların miktarı azalacağı için doların fiyatı artar. Dolar yakarak herhangi bir paranın fiyatını düşüremezsiniz. Son olarak da arkadaşlar Özgür Demirtaş'ın beş yüz ve bin liralık banknotları çıkarın artık kaçıncı yazışım şeklinde bir tweet'i oldu. Buradan ve yine okuduğum birkaç haberden dolayı yakında beş yüzlük ve binlik banknotların çıkabileceği ihtimalini sizlere buradan duyurmuş olayım. Ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Kısa bir video olsun istedim fakat aralara da birkaç analiz ekledim arkadaşlar. Video sonunda da birkaç duyuru yapayım, hemen öyle bitirelim. iCrypex borsası herkese yirmi T L ile otuz bin T L arası bir kasa veriyor. Bunu açtığınızda içerisinden yirmi T L ile otuz bin T L arası bir hediye çıkıyor. Bu videoya göz atabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında dört halka arzımızın da ayrıntılı analizi ve yine benim en çok beğendiğim iki halka arz ile hiç katılmayacağım halka arz burada bahsettik. Bunları da izleyebilirsiniz diyelim ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.